Tarihte bugün bin dokuz yüz kırk iki İkinci Dünya Savaşı sırasında Kızıl Ordu birlikleri Stalingrad'daki Alman kuşatmasına karşı taarruza geçti. bin dokuz yüz seksen dört Birleşmiş Milletler görevlisi Enver Ergun, Viyana'da Ermeni saldırganlarca öldürüldü. bin dokuz yüz seksen beş A B D Başkanı Ronald Reagan ile Sovyetler Birliği Devlet Başkanı Mihail Gorbaçov, Cenova'da ilk kez buluştu. GÜNÜN HADİSİ. Kim zalim bir hükümdarın yanına giderek onu Allah'tan çekinmeye emreder ve ona nasihatte bulunursa, tüm insan ve cinlerin mükafatı kadar ona mükafat verilir. KALBİN KARARMASI. Her kulun kalbinde beyaz bir nokta vardır. Bir günah işlediğinde kalbinde siyah bir nokta oluşur. Tövbe ederse o siyahlık yok olur. Günah işlemeyi sürdürürse siyahlık gittikçe büyür ve sonunda beyazı tamamen kaplar. Siyah beyazı tamamen kapladığında artık o kalbin sahibi asla hayra dönmez. Allah Teala'nın hayır, onların kazanmakta oldukları kalpleri üzerinde pas tutmuştur diye buyurduğu ayette işte bu mana kastedilmiştir.